Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz adildir. Herkese yaptığının karşılığını verecektir. Allah Celle Celaluhu Müddessir suresinin kırk birinci ve kırk altıncı ayetlerinde şöyle buyuruyor. Cennet ehli dünyada cenneti hak, hak ettiklerinden dolayı Allah kendilerine cenneti nimet olarak bahşetmiştir. Cehennem ehli de kendi kazançlarından dolayı kendi elleriyle kendilerini ateşe atmışlardır. Cennet ehli sorar cehennem ehline, مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ. Sizi bu yakıcı ateşe atan nedir? Burada bulunmanızın sebebi nedir? Onlar şöyle derler. قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Biz cömert değildik. Fakiri doyurmazdık. Fukaraya yardım etmezdik. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Biz batıla dalanlarla, günaha dalanlarla birlikte biz de o yolda devam ederdik. Onlarla beraber olurduk. Ve kunnâ nukezzibu biyevmiddîn. Aynı zamanda biz ceza gününü, mahşer gününü, ahiret gününü de yalanlardık. Sonra hatta etânel yakîn, ta ki ölüm gelip çatıncaya kadar böyle yapardık. Sonra فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Rabbimiz buyuruyor ki böyle olanlara, yani namazı kılmayanlara, cömert davranmayanlara, fakiri fukarayı gözetmeyenlere, günaha dalanlarla beraber olanlara, ahiret gününü yalan sayanlara artık kimse şefaat edemez, onların elinden kimse tutamaz. Kıymetli kardeşlerim, bu ayetten anlıyoruz ki insanı Allah'ın azabına götüren birçok sebep var. O sebeplerden bazılarını da Allah burada zikretmiştir. Rabbim cennet nimetleri varken, cennet yolu varken, cennet ehlinin amellerini tercih etmeyi, yaşamayı, cehennem ehlinin yaptıklarından uzak kalmayı her birimize lütfeylesin. Allah'a emanet olalım.